Sizlerin deyimiyle efendim en baba başkan.
Tekirdağ'ın çok önemli mesire yerlerine, Tekirdağ insanının refah almasına, ferah olmasına, gezmesine, piknik yapmasına çok ihtiyacı var. 600 kişinin aynı anda piknik yapacağı bir yerdeyiz. Bu mesire alanımız bir hafta boyunca ücretsiz olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. Gelin güzel güzel eğlenin, pikniğinizi yapın. Her türlü hizmet de bizden size sunulacaktır. Süleymanpaşa Kent Ormanı ve mesire alanımızın büyük ailemiz olan Tekirdağ halkına hayırlı olmasını diliyorum. Gücümüzü nereden alıyoruz? Gücümüzü biz sosyal demokrat düşünceden alıyoruz. Gücümüzü Atatürk'ün ilkelerinden alıyoruz. Bu güç içerisinde de başarılı olmamak mümkün değil. Biz sizleri çok seviyoruz. Bu sevgimizi de size göstermek için çok çalışacağız.
Öncelikle şimdi gelir gelmez etrafı rengarenk gördüm. Bu çok hoşuma gitti. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kadir Albayrak'a buradan teşekkürlerimi sunarım.
Gerçekten çok güzel yapılmış. Her şey çok güzel. Çoluğumuzla, çocuğumuzla, torunlarımızla geleceğiz burada. Piknik yapacağız. Mangallarımızı yakacağız.